Değerli dostlar, farklı bir muhitteyiz. Edebi bir muhitteyiz. Şairlerin ve edebiyatçıların diyarındayız. Yani Emirgan Çınaraltı'ndayız. Bir çınarın altı, tarihe mal olmuş bir yer. Şairler, edebiyatçılar burayı mekan edinmişler. Böylece buraya Çınar'ın adıyla anılan bir isim vermişler. Bunu şiirlerinde işlemişler, romanlarında işlemişler, yazılarında işlemişler ve edebiyata mal etmişler. Böylece edebi bir mekan olmuş. İstanbul'da iki tane meşhur Çınaraltı var. Bunlardan biri Beyazıt Çınaraltı, asıl Çınaraltı o. İkincisi Emirgan Çınaraltı. Buna bir bakıma Beyazıt Çınaraltı'nı kışlık, Emirgan Çınaraltı'nı yazlık Çınaraltı diye de sınıflandırmak mümkün. Şairler ve yazarlar bu iki muhitte genellikle birbirlerini bulmuşlar. Daha doğrusu kendilerini bulmuşlar ve Çınaraltı'nda kendilerine yer edinmişler. Şairlerin ve yazarların Çınaraltı'nı seçmeleri elbette rastgele bir seçim değil. Çınarlar ulvi ağaçlar, mehabetli ağaçlar, heybetli ağaçlar. Ulviyetleriyle, mehabetleriyle, heybetleriyle insanları bulundukları mekana rapt eden ağaçlar. Ufukları geniş olması hasebiyle şairler ve yazarlar adeta buralarda kendilerine geniş dünyalar bulmuşlar. Hayali dünyalar bulmuşlar. Bulmuş olduğu hayali dünyaları hem tasvirlerine hem şiirlerine aksettirmişler. Böylece edebiyat, tasvir, şiir, roman, hikaye ve benzeri türler Çınaraltı zenginliğiyle bir dekor zenginliği kazanmış, derinliği kazanmış, güzelliği kazanmış ve çınarların uhrevi hali bir bakıma eserlere de aksetmiş. Bu itibarla eserleri çınarlarla bütünleşmiş bir mekanda tezekkür etmek ve temaşa etmek hem yazarlar açısından hem o eserleri okuyanlar açısından muhayyile genişliği sağlaması itibariyle manidar. Buralara gelirlermiş şairler ve yazarlar. Belli bir vakitleri yok. Günün her vakti çınar altında onlar kendilerine yer bulabiliyorlar. Geliyorlar, yerlerini alıyorlar ve hem tefekkür, tezekkür, temaşa ediyorlar, hem başka şairlerin ve yazarların gelmesini bekliyorlar.
Onlar gelecekler ki o günkü edebi mahsul, o günkü terennüm, o günkü yazılan fikirler birlikte tezekkür edilecek, sohbet edilecek, üzerinde tartışılacak ve müellifi tarafından son şekli verilecek. Çınaraltı'nın tashihinden geçmemiş eserler daima biraz kaba eserler sayılır, hantal eserler sayılır, tam şeklini bulmuş eserler sayılmaz. Bir eserin, hasreten şiirlerin son şeklini alabilmesi için o günün şartlarında behemehal Çınaraltı'nın tashihinden ve tasvirinden geçmesi lazım der şairler. O şairler kimlerdir derseniz elbette Yahya Kemal, Ahmet Haşim, Faruk Nafiz, Mehmet Akif ve diğerlerini sayabiliriz. Her biri Çınaraltı'nda bulmuş kendini. Çınaraltı'nda dünyasını zenginleştirmiş, dünyasını edebileştirmiş, uhrevileştirmiş, kendi dünyasına akseden uhrevi hazları eserlere de aksettirmek için Çınaraltı'nı mekan tutmuş. Gelmişler buraya, hem kendileri söylemişler, yazmışlar, hem dostlarının söylediklerini, yazdıklarını tavsiye etmişler. Böylece Çınaraltı bir uhrevi tezekkür zamanı, tefekkür zamanı ve temaşa zamanı olmuş. Birbirlerine bu manada hem tenkit etmişler, hem takdir etmişler. Tenkidin şımartmadığı, takdirin küstürmediği yegane yer belki de, belki de Çınaraltılardır. Bu itibarla Çınaraltı'da insanlar birbirlerine darılmazlar, birbirlerine kırılmazlar. Çınaraltı'nda insanlar birbirlerini hoş ederler, gönüllerini hoş ederler, edebiyatlarını hoş ederler, şiirlerini ve romanlarını, hikayelerini hoş ederler. Ta ki bu hoşluklar onların dünyasında makes bulsun ve inikas etsin. Gurbette duyduğum sonu gelmez hüzünleri, yaprakların döküldüğü hicranlı günleri, tenha Emirgan'ın Çınaraltı kahvesi, Poyraz'la söyleşir gibi yaprakların sesi, hem başka hem de hayali yakın karşı mabede, mermerle kaplı çeşmede mevzun kitabe, baktım yesari hattının bir nefisine, daldım coşup giden denizin musikisine der Yahya Kemal. Bu mısraları burada söyler. Bu mekanda söyler. Bu mekanı canlandırır. Bu mekanda kitabesiyle çeşmeyi, uhreviyetiyle camiyi, heybetiyle çınarları, dökülen yaprakları tam bu mevsimde ve tam bu zamanda dile getirmiş olmalı ki Çınaraltı gerçekten bu mısralarda kendini bulmuş. Bu mısralarda Çınaraltı'nda kendini bulmuş ve edebileşmiş.
Dalıp gittim coşkun akan denizin musikisine der şair. Bu deniz Boğaz. Denizleri birleştiren su yolu. Eskiden şırıl şırıl akardı. Daha doğrusu şırıltısı duyulurdu eskiden. Hasreten bu mekanlarda da duyuluyor olmalı ki şair denizlerin musikisini yaprakların fısıltısıyla birlikte temaşa eder, duyar, hisseder, ruhundaki inikasları şiirine aksettirir. Denizin musikisi bir başka. Deniz derinliktir. Hasreten Boğaz iki tarafıyla, güzellikleri birleştiren tarafıyla, gönül ve ahengi birleştiren tarafıyla insan ruhunda bambaşka inikaslar meydana getirdiğinden Yahya Kemal biraz da bu mekanda kendini bulmuş ve bu mekanla kendisini bütünleştirmiştir denebilir. O açıdan İstanbul'da bir yerde Çınaraltı lafı geçerse, Çınaraltı tabiri geçerse veya herhangi bir yerde Çınaraltı mısrağı varsa, tasviri varsa behemhal orada Yahya Kemal vardır, Tanpınar vardır, Faruk Nafiz vardır, Ahmet Haşim vardır ve sair yazarlar ve şairler vardır. Eski hali bir başka Çınaraltıların. Böyle koltuklar, masalar ve benzeri haller yoktu. Hasır iskemleler ve küçük sehpalar vardı. Şairler gelirler, hasır iskemleler otururlar, küçük sehpaların önüne açarlar şiirlerini ve okurlar, arz ederler, tenkit görürler, tavsiye ederlerdi. Bunu yaparken sehpanın üzerinden eksik olmayan bir şey vardı. Billur bardaklarda demli çaylar. Zaten Çınaraltı biraz da çayıyla edebiyata aksetmiş mekanlar ve menzillerdi. Bu çaylar kır kahveleri tarafından hususi demlenirdi. Kahveciler, hasreten çaycılar çaylarını hususi seçerler, hususi harman yaparlar. Bunları tam demini alacak şekilde demlerler ve ilk çayları, ağız çaylarını şairlere, yazarlara getirirlerdi. Onlar çay içerken sohbete çayın rengini katarlar, çayın hazını katarlar, çayın hususiyetini katarlar. Böylece çaylar biraz da sohbet rengini alırdı veya sohbetler çay rengini alırdı ve çınar altında tam bir çay sohbeti husule gelirdi. Çınaraltı dostlukların bulunduğu yer. Dostların buluştuğu, kaynaştığı ve hemhal olduğu yer.
Ya, ya, evet.
Hoş bir tevafuk. Yıllarca birlikte çalıştığımız edebi derinliği, edebi zevki, edebi hazzı olan bir dostla çınar altında hasreten çekim yaparken, yaparken buluşmak ayrı bir haz veriyor insana.
Estağfurullah. Tabii.
Ve bu haz gönüllerde ihtizaza gelip apayrı bir renk veriyor. Hem sohbete, hem mekana, hem gönüllere.
Tarihi bir mekan. Elbette mekanı tarihi derinlikle kavuşturan ve kazandıran çeşmesi, camisi ve muvakkıthanesi var. Burası bütün bunların toplandığı bir yer. Eskiden küçük bir köydü, Emirgan Köyü. Bu köyün camisi, çeşmesi ve muvakkıthanesi vardı ve burada insanlar zamanlarının büyük bir bölümünü harcarlar. Burada olmaktan ayrı bir haz duyarlardı. Çeşme alın yazısıyla, alınlığıyla, kitabesiyle apayrı bir derinlik taşımakta. Sadece suyun akması değil, suyun aktığı yerin görüntüsü ve benzer diğer halleri de apayrı bir güzellik vermekte çeşmeye. Bilhassa bu çeşmenin Yahya Kemal'in tespitiyle Yesari hattıyla hattedilmiş olması, kitabesinin bu manada seslendirilmiş olması, su sesine beyit seslerinin katılmış olması, karışmış olması, suyun ahengiyle şiirin ahenginin bütünleşmesi tam, tam çınar altında buluşulabilecek ve çınar altında kaynaşılabilecek bir edebi mekan, edebi hususiyet. Bir yanda su sesi, diğer yanda şiirin sesi, öbür yanda gönlün sesi burada birleşince gerçekten çınar altı insan ruhuna apayrı bir haz vermekte. Geri planda Emirgan Muvakkithanesi var. Muvakkithane tabirine biraz yabancısınız zannediyorum. Eskiden meydan saatleri vardı köylerde, şehirlerde. Saatleri ayarlayan yerler de vardı. Ve saatlerin ayarlandığı yerler. İşte şu anda geri planda tuğrasıyla, kitabesiyle ve binasıyla Emirgan Muvakkithanesi var. Veya Muvakkithanesi, yani vakti tayin eden saatlerin ayarlandığı yer. Hasreten Çınar altında, Çınaraltı müdavimlerinden biri olan Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü adlı romanından söz ederken ve o romanın böyle bir muvakkithanenin önünde ilhamının alınmış olduğunu hatırlatmak, muvakkithanelerin insan hayatında, hasreten edebiyatçıların dünyasında, hususan çınar altında bu manayı yaşayan insanların ruh dünyalarında ve muhayyilelerinde nasıl hayaller husule getirdiğini görmek, hissetmek ve tahayyül etmek mümkün.
Emirgan Çınaraltı'nın en farklı hususiyeti boğazı. Boğazı temaşa eden bir açıya sahip olması. Buraya oturan herkes oturduğu menzilden, mekandan boğazın akışını temaşa edebilir. Boğazın geliş geçişlerini takip edebilir. Boğazda gemilerin geçişini, hasreten sandalların kürek çekirken çıkarmış olduğu sesleri ve benzer diğer hususiyetleri takip edebilirdi tabii eskiden. Şimdi boğazın sesini duymak mümkün değil, yaprakların hışırtısını duymak mümkün değil. Ancak geçen gemileri, motorları ve diğer hususiyetleri görmek mümkün. Ama o hususiyetler olmasa da, o incelikler olmasa da, o edebi derinlik ve teferruat kaybolsa da Emirgan Çınaraltı hala Çınaraltı, hala insanların gönüllerini hoş etmeye, mest etmeye ve insan gönlünde güzel hisler husule getirmeye devam ediyor. Bu mekanı, bu menzili, içinde bulunduğumuz şartları hususi kılan özelliklerden biri de geri plandaki Hamidi Evvel Camii'dir. Yani birinci Abdülhamid'in yaptırmış olduğu Emirgan Camii'dir. Caminin ahşap bir yapıya sahip olması, içindeki tezyinatın bilhassa ikinci Abdülhamid'in bazı el işçilikleriyle süslenmiş olması, hasreten caminin ince minare endamı ve minarenin selvi endamıyla birlikte uzanıyor olması ayrı bir hususiyet kazandırmakta. Caminin boğaza bakan taraflarında manolya ağacıyla heybetli bir görüntü vermiş olması da yine bu mekana hususi bir güzellik kazandırmakta. Bu itibarla Emirgan'ı, Emirgan Çınaraltı'nı, çeşmesini, camisini, muvakkithanesini ve ikamethanelerini birlikte temaşa etmek, tarihe bir yolculuk yapıyor insana. Tarihin derinliklerinden günümüze aksetmiş bir tablo görüntüsü vermek gerçekten asırlar öncesini bu günde, bu zamanda, bu zeminde yaşama hazını veriyor ki bu her zaman, her yerde rastlanamayacak, görülemeyecek bir tarihi zenginlik, derinlik ve güzellik. Dinmiş denizin şarkısı, rüzgar uyumakta. Rıhtım boyu sonsuz bir üzüntüyle karaltı. Körfez düşünür, kanlıca mahzundur uzakta. Mevsim gibi sislenmiş Emirgan Çınaraltı der Faruk Nafiz. Gerçekten bugünlerde Emirgan Çınaraltı mevsim gibi sislenmiş. Sonbahar, hazan mevsimi bütün güzelliğiyle Emirgan Çınaraltı'nda bir farklı yaşanmakta.
EMİRGAN ÇINARALTI oturan insanlara tarihi tahayyül ettirmekte, edebiyatı tasavvur ettirmekte, şiirleri terennüm ettirmekte. Şiirlerin mekanı şairleri hatırlatır, şairler şiirleri hatırlatır. İnsan diline şiir bir kez değdi mi sonu gelmez. Tekrarlar, terennüm eder, durur. Ve şairler bu tip mekanlarda ilhamlarını aldıkları için melekler buralarda her insana, hasreten hasseleri açık olan insanlara şairane ilhamlar verirler. Her buraya oturan, her burada etrafı temaşa eden, boğaza bakan, Kanlıca'ya bakan, çınar yapraklarına el açan ve çınar yapraklarının savruluşunu seyreden oturup şiir yazamasa da, burada şiir yazmış şairler, onların ruh dünyalarında meydana gelen inikasları terennüm ettikleri için onlar o şiirlerde biraz da kendilerini bulurlar. Bu itibarla eğer yolunuz bir gün Çınaraltı'na düşerse, EMİRGAN Çınaraltı'na düşerse, hasreten dilinize Yahya Kemal'in mısraları, Faruk Nafiz'in mısraları, Ahmet Haşim'in mısraları, Ahmet Haşim'in ve benzer diğer şairlerin mısraları değerse, o mısraları buralarda terennüm etmek insana apayrı bir haz vermekte. Hazdan öte kültür derinliği kazandırmakta ve insana biraz da kendi hisselerinin, hasselerinin, duygularının ve edebi zenginliklerinin fark edilmesini sağlamakta. Çınaraltı muhiti bize edebi bir muhit taşıdığından, Çınaraltı muhiti bize şairleri, yazarları tahattür ettirdiğinden biraz da o şiirlerde kendimizi bulmamız, tarihimizi bulmamız, mazimizi bulmamız ve şiirlerle bütünleşmemiz şart. Bugün Emirgan Çınaraltı'nda sizlere böyle bir tahattürde bulunmak istedik. Bir başka Adım Adım İstanbul programında, bir başka edebi mekanda birlikte olmak dileğimiz ve duamızdır.